Düşersin, hop, düşersin. Ya çok korkuyorum. Bak şunu oynatıyorum 2 saattir. Yumuşuk.
Öyle çok sıkıştırma kediyi bak. Kaçar, bak kaçar gider öyle. Sen şimdi serbest bırakırsan onu.
Yo bak. Baba bir bekle bak.
Heh, bak öyle işte kendisi
<laughs> Ya sinirime basıyorsun sırtımla.
<laughs> dolanıyor bak senin peşine.
O bak ben zaten bunu oraya kucağıma almadan getirdim. Şu dala oynata oynata getirdim. Bu oyuncu tiplerden.
Evet.
Ve cins değil. <laughs>
Kızım boğazına kaçar, al onu.
Yok, kedilerin bunları yemesinde bir zarar yok. Böyle küçük otları yiyebilirler. Onun yediği anlamına gelirse, yiyorsa karnı ağrıyor demek.